Oy, kınalı kuzumun patikleri. Az daha atıyordum evladımın hatırasını. Oh.
Babaanne, nereye atayım bunu?
Heh. Yok, yok atma. Atma sen. Ben onlara şimdi içeride yer buldum. Oraya koyalım hadi. Şöyle gel. Gel gel. Oy oy oy. Ha gel. Ha şöyle koyalım. Oh. Sen de koy. Tamam.
Babaanne, hani eşyaları atıyordu?
Atamadım işte oğlum. İnsan söküp atamıyor ki ha deyince. Bunlar bizim geçmişimiz. Her birinde sizden bir hatıra var. İnsan geçmişini nasıl bırakır?
O zaman insanlar da unutulursa? Selma annemle babam, kardeşimle dışarıya çıktılar, beni götürmediler.
Oy, oy babaannesinin gülü. Kıyamam ben sana. Dert ettiğin şeye bak. Oğlum senin gibi böyle pamuk şeker evladı kim unutur? Annenle baban biliyorsun gezmeye gitmediler. Kardeşini uyutmaya gittiler değil mi?
Babaanne, sen de biliyorsun. Ben kardeşim olsun diye çok dua ettim. Dualarım kabul oldu. Ben onu dünyalar kadar seviyorum. Peki ya Selma annem onu herkesten çok severse, beni daha az severse? Sonuçta o onun çocuğu, ben onun çocuğu değilim.
Sen kendini öz gibi görmüyor musun?
Görüyorum tabii, annem kadar seviyorum onu.
O zaman sorun yok. Selma annenin sana olan sevgisi bir yana, dünya bir yana. Hiç insan sevmekten vazgeçer mi?
Annelerin yüreği uçsuz bucaksız bozkır gibidir. Herkes oraya sığar. Sevgiyle sarmalanır. Hani siz böyle ciritçi dedenle bozkırda bir çınar ağacının altına gidiyorsunuz ya bazen. İşte orası anaların yüreğinin tam ortasıdır. Evlatlar da tam oradadır. Sen de Selma annenin yüreğinin tam ortasındasın. Anladın? <laughs> Oo, güzel oğlum benim.
Bizim kız burada bir saat kesintisiz uyusun. Vallahi adak adayacağım ya.
Bize de eğlence çıktı ha. Vallahi bak. Hayır böyle giderse biz doya doya Anadolu programı çekeriz ya. Vallahi. Dur dur.
Nereye? Bana bak. Bana bak, çocuk uyanır. Taner ne yapıyor? Sen nereye hazırladın bunları?
Sen şunu tut hayatım, tut tut. Neyse.
Yavaş yavaş. Uyanacak.
Yavaş.
Uyan.
Yok. Tamam uyanmadım. Gel şöyle gel gel. Gel gel.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi sen kahveni yudumluyorsun. Ayaklarını uzatıyorsun. Manzaranın da tadını çıkarıyorsun, tamam mı?
Vallahi siz bu jest işlerini çok arşa çıkardınız ha Taner Bey. Yalnız bundan sonrasında daha azına gönlüm razı olmaz. Ben her gün böyle yerlere gelmeyi beklerim.
Olur olur geliriz. Geliriz de benim böyle yerlere ihtiyacım yok. Benim en güzel manzara karşımda zaten. Her gün bakıyorum. Evde bile bakıyorum. Bak nasıl gidiyor bak.
<laughs>
Ne oldu, utandın mı kız?
Utandırma insanı ya. <laughs>
Al bakalım.
Bayağı bol koydun hayatım. Oh.
Nasıl, beğendin mi kahveyi, sevdin mi?
Vallahi çok güzel olmuş. Nereden aldın sen bu kahve çekirdeğini?
Yani aslında hiç çekirdekte değil, makinede. Ve senin için icat etmiştim. Bugüne nasip oldu kullanmak.
Bana özel.
Sana özel? Sen kahve içmeyi seviyorsun diye, böyle okulda rahat rahat içersin diye. Ya başında durmaya gerek yok. Demlendiği zaman ötüyor.
Taner senin ne güzel bir yüreğin var ya. Ya ben böyle bir adamı sevdiğim için de bu Bozkır'daki en şanslı insanım.
Hayda, sen yeni mi anladın ya? Ha, yeni mi anladın sen? Yani Allah aşkına bir Taner Kaya kolay yetişmiyor. Herhalde benim kıymetimi bilmek lazım yani.
<laughs> Aşk olsun, bilmiyor muyuz?
Ya biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Aa, bak bak yıl katları geçiyor. Ay ne zamandır da görmüyorduk. Baksana çok güzeller.